%35 hedefi vardı Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu. Ön seçim kararının çıkması bu hedefin konulmasıyla paralel olarak gözükebilir mi? Çünkü örgütte bir hareketlenme var, hareketlilik var. Bu gözle görülen bir şey ama örgütün içindeki bu hareketlilik genel seçimdeki sandığa yansıyacak mı? Ve bu %35'lik oy oranı hedefi gerçekçi mi sizce? Yoksa konulmuş hayali bir hedef olarak mı değerlendiriyorsunuz?
Kesinlikle gerçek hedef ve hatta hedefin bile altında. Bakın Beşiktaş'ta biz geçen yerel seçimlerde %80'e yakın oy aldık.
Hı hı.
En düşük oy aldığımız yerlerden bir tanesi Esenler. Esenler örgütüme gittiğim zaman ben öz eleştiri verdim, özür diledim. Bugüne kadar biz doğru düzgün Esenler'e gitmemiştik. Ama bu dönemde Esenler'e de, Sultan Gazi'ye de, Gazi Osman Paşa'ya, Bayrampaşa'ya, Fatih, her yere gidiyoruz. Örgütümüzle yeni baştan kucaklaşıyoruz. Ben yıllardır hep meydanlarda olduğum için çoğu arkadaş zaten örgüt emekçisi beni tanıyor. Ama bu dönem tanımadığımız insanlarla kucaklaşabilme fırsatını bulduk. Ve Esenler'de %15'te 20 arasındaki en düşük oy aldığımız yerde şu sözü verdim Esenler'deki örgüt üyelerime. Eğer ben aday olursam benim ikinci yuvam, çalışma bölgem Esenler olacaktır dedim. Esenler'de oyumuzu yükseltebilme adına, Esenler'de işçi, Esenler'de taşeron, Esenler'de emekçi sayısının en fazla olduğu yerler. Neden buralarda oy oranımız böyle düşük? Bu bizim kendi suçumuz. Bugüne kadar ön seçim kararı alamamanın, örgütün %25 katılmayan, küstürülen, darıltılan ve sandık başına gelmeyen, örgütte çalışmayan arkadaşlarımızın oyudur bunlar. İşte bizim onu harekete geçirebilmek adına başta Esenler'den olmak üzere ben Süleyman Kartal olarak Kartal sözü veriyorum. Her yerde çalışacağım. Sonuna kadar bizim oy oranımızı %35'ler değil 40'lara, 50'lere çıkarmak için uzun süreçte elimden geleni yapacağım. Mutlaka yapmamız gerekiyor çünkü bizde bütün çözümler var. İşçinin de, köylünün de, emekçinin de. Ya böyle bir şey var mı? Geziyorum. Esnaf perişan. Ben Ekmek İşverenleri Sendikası'nın başkanlığını yaptım, başkan vekilini yaptım. Bakkalı geziyorum, esnafı geziyorum, kahveye gidiyorum. İnanın herkes kan alıyor. Açlık sınırında insanlar. Türkiye'de 13 milyon insan açlık sınırında. Asgari ücrete bakın. Türkiye'de 30 milyon yoksulluk sınırında. İnsanlar huzursuz, insanlar umutsuz. İşte ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek verenlerin, kadınların, gençlerin sesi, kulağı ve yüreği olarak omuz omuza caddelerde, sokaklarda kapı kapı çalmaya, oy istemeye geleceğim. Kapıya geldim, oyunuzu istiyoruz ve söz veriyoruz diyeceğiz. 4 yıl içerisinde Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu Başbakanlığında Türkiye çok güzel günler görecek, aydınlık günler görecek. Bu karanlık dönemi bitireceğiz.
Zor şartlarda gerçekleri söylemek devrimcilik. Bugün Türkiye çok ağır bir dinci, kinci iktidarın egemenliği altında. Eğer 7 Haziran'da biz kazanırsak bu karanlık dönem bitecek. Ben tekrar uzun adamın dediği 400 milletvekilini düşünmek bile istemiyorum. Bu belki Türkiye'nin son seçimi olacak. O yüzden bu inançla diyorum ki ben son ana kadar, son damlaya kadar örgütümle beraber, örgüt emekçilerimle beraber, kadınlarımız, gençlerimizle beraber adım adım, meydan meydan, kapı kapı dolaşmaya, mücadele etmeye hazırım. İnanın 135'leri aşacağız.